Şş. Ben sana demedim mi Ateş'e git söyle diye?
Dedin abi.
E niye dinlemiyorsun oğlum?
Abi sen her şeyi doğru mu yapıyorsun ya? Günaydın.
Bize müsaade etsene Feryal abiyle bir şey konuş.
Olur mu canım öyle şey?
Hani hallediyordun abi?
Öyle dedi Haydar.
Hallolmamış işte, satmış.
Emin misin koçum?
Evet abi.
Tuh ben onun adamlığına be.
Ya dur abi dur bir dakika dur tamam. Ben bir şey düşünüyorum bir dinle ya. Bak şimdi bir kurul gelecekmiş. Buraya inşaat izni verecek olan kurul.
Gidip Bora'nın onlara baskı yapmasını önleyeceğim ben. Halledeceğim.
Nasıl yapacaksın?
Ya gideceğim işte. Bora'nın elindeki tüm bilgileri alacağım. Elinde hiçbir şey kalmayacak.
İyi.
İyi mi? Bir şey demeyecek misin yani?
Yok, güveniyorum sana koçum. İyi.
Eyvallah.
Benden bir şey istiyor mu?
Yo sen zaten buradasın abi. Bir şey istersen biliyorum yani burada olduğunu.
Oğlum, bu Bora'yla kendini tehlikeye atma da.
Anne ben...
Tamam tamam. Biz konuştuk. Ateşle konuştuk biz. Değil mi?
İyi o zaman tamam. Abi otel bende, ev sende. Tamam mı? Hadi haberleşiriz.
Dediğin gibi çıktı.
Kelebekle suyu da öğrenmiş. İyice kendini ötelenmiş hissediyor. Ben buradayım, ben buradayım diye bağırıyor.
Hay Allah. Ters bir şey olmuş olmasın aralarında.
Bir şey olmaz. Merak etme.
Sen nereye çay koydun?
Ben de bir Haydar Efe ile konuşacağım.
Satmış mı?